Yani, tamam tamam, ben tuttum tuttum, sen sok sen kendini, tamam, dikkat et, ben çekiyorum seni. Tamam, geldik artık. Bayağı soğuk değil mi? Bayağı soğuk ya. Çok soğuk, çok soğuk. Ağacı bak, kesmişler burada ağacı. Ağacı kesmişler burada ağacı.
Hangi?
Şu ağaç vardı burada bir tane ortada.
Zarar vermesin.
Burası gene açılmadı bir türlü.
Yok.
Hala. Yerler buz içinde, buzlar, karlar eriyor.
Çok şükür. Peki bir hava güzel olur bugün.
Olur mu dersin? Keşke olsa. Anne oradan gitmeyeceğiz, düz gideceğiz anne biz. Oraya gitme, sulara girme anne.
Buradan gideceğiz.
Düz gideceğiz, düz.